Kayseri'de çocuğa cinsel tacizin ardından sınırda tansiyon yükseldi. Suriye'de Türk tırları ve Türk bayrağına yapılan saldırılar üzerine Ankara teyakkuza geçti. Bölgeye takviye kuvvet gönderilirken güvenlik kaynaklarından Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne yönelik yapılan bu eylemlere hiçbir şekilde izin verilmeyecektir açıklaması geldi. Suriye Geçici Hükümet Başbakanı Abdurrahman Mustafa da Türk bayrağına yönelik eylemleri şiddetle reddettiklerini söyleyip sorumlular hesabını verecek dedi.
Suriye-Türkiye sınırı hareketli. Azez, Afrin ve Elbap'ta Türkiye'den gelen tırlara yönelik saldırılar ve yakılan Türk bayrağı. Türk güvenlik güçlerinin kontrolündeki bölgelerde provokatif eylemler gerilimi tırmandırdı. Türkiye teyakkuza geçti. Kayseri'de Suriye uyruklu yedi yaşındaki kız çocuğunun akrabası tarafından istismara uğraması sonrasında başlayan gerilim Suriye'nin kuzeyine yansıdı. Küçük çocuğa istismarda bulunan Suriyeli tutuklandı ama ülke genelinde ve Suriye'nin kuzeyinde tansiyon düşmedi. Türkiye'nin kontrolündeki Suriye'nin kuzeyinde Türk bayrağına ve araçlara yönelik saldırılar başladı. Gerginliğin yatıştırılması için Türk Silahlı Kuvvetleri bölgeye takviye kuvvet gönderdi. Güvenlik ve istihbarat birimleri de sahada. Milli İstihbarat Teşkilatı, İçişleri Bakanlığı ve Emniyet Güçleri hem Türkiye içinde hem de Suriye'nin kuzeyinde harekete geçti. Güvenlik kaynaklarından Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne yönelik yapılan bu eylemlere hiçbir şekilde izin verilmeyecektir açıklaması geldi. Suriye Geçici Hükümeti Başbakanı Abdurrahman Mustafa, Türk bayrağına yönelik eylemleri şiddetle reddediyoruz, sorumlular hesabını verecek dedi.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde misafir olan Suriyelilere çağrıda bulunuyoruz. Türkiye'nin asayişi bozulmamasıyla ilgili herhangi bir davranışta bulunmamaları için devamlı uyarıda bulunuyoruz. Türkiye'nin kutsalları Suriye halkının kutsallarıdır. Bizim için nasıl devrimin bayrağı değerliyse Türk bayrağı da kutsaldır.
Suriye Milli Ordusu ikinci Kolordu Komutanı Fehim İsa, hataya hatayla karşılık vermemeliyiz vurgusu yaptı. Suriye Milli Ordusu unsurları da Türk bayrağına saldırıya tepki gösterdi.
Biz bir kardeşiz, vatanımız bir, bayrağımız da bir.
Yaşananlarla ilgili Cumhurbaşkanı Erdoğan düzenli olarak bilgilendirildi. Dışişleri Bakanlığı, Kayseri'de yaşanan üzücü hadiselerin sınırlarımızın ötesinde de bir takım provokasyonlara malzeme edilmesi yanlıştır açıklaması yaptı. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Türk bayrağına saldırıyla ilgili Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın resen soruşturma başlattığını söyledi. Şanlı Türk bayrağımıza yapılan saygısızlık ve çirkin saldırılar asla kabul edilemez dedi.
Türkiye'ye karşı faaliyet gösteren bazı unsurların kamu düzenini bozma girişimleri devletimizin tüm birimleriyle gösterdiği özverili çaba sayesinde başarısız kılınacaktır.
Olaylarda dört yüz yetmiş dört kişinin gözaltına alındığını, iki yüz seksen beşinin adli kaydının bulunduğunu açıkladı İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya. Provokasyonlara gelmeyelim, itidalli davranalım çağrısı yaptı.
Sosyal medya paylaşımları da mercek altına alındı. Bakan Yerlikaya altmış üç sosyal medya hesabıyla ilgili soruşturma başlatıldığını, onunun savcılığa sevk edildiğini duyurdu.